Bir seçim hemen vereyim kardeşim.
Sporcu adamız abi.
Evet hadi. Dur.
Evet, afiyet olsun kardeşim.
Dev derbi için heyecan dorukta. Fenerbahçe ile Beşiktaş kozlarını paylaşacak.
Tam maç girişi diyorum dur.
Bak.
Lan!
Ama o ses buraya sekebilir. Biraz kıssak mı bunu?
Aa!
Oğlum bizim hoca niye Yago'ya benziyor lan?
Acaba hangi takım bugünkü maçın galibi olacak?
Stadyum seçtik.
Bak, bak görüyor musun bura?
Boğaz'ın incisi
Evet burası.
Kemal.
Tüpraş Stadyumu'ndan herkese
Bak, bak.
Dur.
merhaba.
Bak.
Keyifli futbol mücadelesinin heyecanını hep beraber yaşayacağız.
Müthiş.
Ben Özkan Öztürk, usta
Chat ne diyor ses hakkında abi?
Bir şey demiyor.
yorumcumuz Ertem Şener'le birlikte mikrofon başındayız.
Söylerlerdi.
Aha.
Bugün heyecan dolu bir Süper Lig mücadelesi bizi bekliyor.
Haydi.
Beşiktaş, Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Biz tam şuradayız ha. Harbi.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum. Herkese iyi seyirler.
Yıllarımız geçti o site biliyor musun? Bak, bak.
Bu mücadelede birçok önemli isim ter dökecek. Fakat Rafa hiç kuşkusuz ayrı bir dikkatle takip edilecek.
Topla muhteşem bir uyum içerisinde oynuyor ve bu alanda sahada rakipsiz bence. Akıl dolu hamleleriyle rakiplerini çaresiz bırakıp takımını rahatlatan paslar atabiliyor. Yine hepimize görsel bir şölen sunacak.
Oğlum yüzler güzel
Fena.
Oğlum hepsi tabii özel bir teknolojiyle tarandı kardeşim hepsi.
ha.
Tabii kulüplerin hepsine gidildi, tarandı, eklendi.
Allah Allah. Oğlum adamlar da gerçek. Ben bu abiyi gördüm geçen
Gördün gördün buradaydı az önce.
Şimdi Beşiktaş'ın ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Mert Günok, Orkun Kökçü
Oy.
Okuyor.
ve Wilfred Ndidi orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar.
Fener anlatmıyor.
Ve Fenerbahçe'nin ilk 11'ine bakıyoruz. Kalede Ederson, Fred ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var.
Bir tık hızlı geçti gibi. Özkan abi.
Yerin de öyle oldu.
Bazılarını şey yapmıyor.
Sıkıldı, sıkıldı. Haydi bakalım.
Haydi bakalım.
Hakem düdüğü çalıyor ve mücadele başlıyor.
Haydi bol şans. Ben yemeğimi yiyeyim.
Ne yapıyorsun kanka?
Bir sakın.
Ben şeye gidiyordum, gole gidiyordum.
Yok kanka daha <laughs> bir şey yemedim.
<laughs> Oğlum bende lan top.
Sen de mi?
Hadi bakalım.
Hah.
Rıdvan Yılmaz. Beşiktaş kanattan ilerleme fırsatı yakaladı.
Sen bana böyle mi meydan okuyorsun?
Gelen topu engelliyor ve takımını rahatlatıyor.
Oyna.
Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı.
Hocam.
Rakibin hücumunu keserek topu kazanıyorlar.
Hocam.
Tammy Abraham. Rıdvan Yılmaz. Şimdi rakibini geride bıraktı.
Yanlış bastım.
Kendisi vurmak istedi ama kaleciyi pek de
Çok güzel geçtim, yanlış bastım.
Çok kötü geçtin.
zorlayamadı. Boşta arkadaşı da vardı.
Olacak iş değil. Çok zorlama bir şut çekti. Oysa ki takım arkadaşı kendisinden çok daha uygun bir pozisyondaydı.
Hocam yanlış oldu, yanlış.
Tammy Abraham. Beşiktaş topu rakibe kaptırdı.
Ah be.
Rafa Silva. Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor.
Oyunun sesi gitmiyor ki. Televizyondan geliyor galiba.
Orta sahada iki takım da topu bir türlü kontrol edemedi.
Tamam o zaman televizyonu açalım.
Orta sahadaki topa sahip olma mücadelesi sürüyor.
Bize mal demiyor da.
<laughs> Okumuş adam.
Okumuş adam.
Tamam sen şu golü de kes.
Havadan son derece dengeli bir top.
Gördün değil mi?
Takımı adına tehlikeli bir pozisyon yaratabilecek mi?
Ne yaptın ya?
Şimdi eşitliği bozabilir.
Abi şey oynuyorlar.
Şutu engelliyor. Şimdi takımını öne geçirebilir. Ve top ağlara gitti.
Abi şunu oynayıp durma ya. Odağım bozuluyor oğlum.
Beşiktaş derbide attığı ilk golle ezeli rakibi karşısında öne geçiyor.
Abi odağımı bozdu, odağımı bozdu.
Tribünler tribünlerde büyük coşku.
Lan ben de aynı oyun oynuyorum.
Lan bize doğru koştursaydın ya.
Aha gel. Oğlum az zorla la.
Skor 1-0 ve maç yeniden başlıyor.
Kemoş. Kemo.
Oyna, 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 boş yap.
Kerem Aktürkoğlu. Takım arkadaşları pas için boşa çıktı. Şimdi arka tarafa yüksek bir pas.
Aa.
Marco Asensio. Bir rakibin arkasında bıraktı. Ve gol! Kısa sürede beraberlik golü geldi.
Geçme ha.
Maç hareketli başladı.
Şu tarafa git.
Kırmızı yerde ısınacak.
Golün tekrarı ekranda. Çok etkili bir biçimde karşı atağa çıkıyorlar.
Oğlum çok güzel lan.
Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ben ne yaptım?
Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Görmüyorum.
Tikilaka'yı aldım.
Ve durum 1-1'e geliyor.
Çimlere şey seriyorlar. Plastik. Basmayın. Yani şu kadar bir çim 2000 euro falan.
Müdahalesi başarılı oluyor.
Oluyor mu? Saçma.
Kerem Aktürkoğlu. Havadan koşu yoluna doğru. Beşiktaş topu rakipten alıyor. Bu çalımla yeteneğini sergiliyor. Ve bu top kalecide kalıyor. Rafa Silva.
Arkadaşlar Kemal'e golü atıyorum.
Ndidi.
Hayır.
Tehlike yaratabilecek bir pas. Orkun Kökçü. Beşiktaş rakip alanda pozisyon yaratmak istiyor. Şimdi Orkun Kökçü'ye doğru. Ceza sahasında çok temiz bir müdahale.
Tabi.
Marco Asensio.
Bu arada harbi atacağım sana golü.
Havadan koşu yoluna doğru muhteşem bir pas.
Haberin olsun. Şimdiden söyleyeyim kanku.
Hadi.
Hadi mi?
Beşiktaş topun hakimiyetini alıyor.
Hadi hadi. Bekliyorum ya.
Havadan nefis bir top.
Oğlum niye oraya attın?
Ne diyor?
Oğlum basma artık bir şeyler lan.
Kerem Aktürkoğlu.
Oy.
Kerem koş.
Savunma bölgesinde başarılı bir müdahale. Rafa Silva. Çerni.
Bu arada bu sene yeni özellik geldi.
Havadan gönderdiği top kaleciye doğru gidiyor.
Gölgeleri kapatabiliyorsunuz.
Ne yapıyoruz?
Fazla hızlı bir top oldu.
Bu güneş gölge vuruyor ya sahaya. Onu kapatabiliyorsunuz.
Evet.
Yusuf En-Nesyri. Araya girdi ve topu kaptı.
Anlamadım kanka.
Çerni. Kritik bir pas gönderiyor.
Ah be.
Rakip yarı sahada yaptığı müdahaleyle topu kaptı. Rafa Silva. Yakınında pas verebileceği arkadaşları var. Öne geçme şansı. Bu pası keserek büyük tehlikeyi önlüyor.
Ya.
Kerem Aktürkoğlu. Rakip kalede tehlike yaratabilir.
Aha.
Gol! İşte aradıkları gol
Eray'ım.
Ya yenileceksin, yenileceksin.
geliyor. Şimdi öndeler.
Marco Asensio.
Yenilecek, yenilecek.
Kemal gol atınca buraya doğru koşsana.
Evet, şimdi golü yeniden izleyelim.
Kulübeye doğru.
Kontra atağı o kadar güzel uyguluyorlar ki daha sonra kaleciyi karşısında bulan oyuncu şöyle bir bakıyor ve bütün gücüyle topa vurarak ağlara gönderiyor.
Ertem abi ne anlatıyorum?
<laughs>
Offside.
Beraberlik şansı ve skora dengeyi getirdi.
Aa, çabuk cevap.
Şimdi maçtaki moral üstünlüğü onlara geçebilir. Marco Asensio. Fred topu kaptırıyor. Takım arkadaşı bu topla arkaya sarkabilir.
<laughs>
O neydi?
Ne yaptın?
Ne yaptım?
Ne yaptın oğlum? Niye vur? Ha, yarım bitti.
Manyak mısın oğlum?
Tüpraş Stadında ikinci devre başladı.
Pardon. Tam bir Fenerbahçe oyunu yapıyorum şu an.
Yusuf En-Nesyri. Fred. Yusuf En-Nesyri. Savunmada müdahalesi başarılı ve topu rakipten alıyor. Beşiktaş rakip savunmaya yükleniyor. Yerinde müdahaleyle topu tehlikeli bölgenin dışına gönderiyor.
Büyük bir tehlikeyi önledi.
Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Ve topu soğukkanlılıkla yumuşatarak kalecisine dönüyor.
Oh be.
Ve bu pasın hedefine gitmesine izin vermedi.
Neden lazım bana çünkü. Şimdi tamam yardım alacağım.
İki takımdan da top kayıpları geliyor.
Ne? Zor oluyor ya.
Rakiplerinden birini geçiyor.
Kanka sen niye bana özeniyorsun?
Bu top kalecide kaldı.
Geliyor da ha gol.
Atıyorum sana gol.
Hadi.
Hadi mi? Chat size gelsin.
Rafa Silva.
Nereden?
Şimdi skordaki dengeyi bozabilir. Ve bir kez daha golü bularak hat-trick yapıyor.
Hat-trick mi yaptın? Hat-trick mi yaptın lan?
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Talisca geldi ya. Ya.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde.